Evet, öncelikle şu iki yüz kırk üç sayısını şöyle yazabiliriz. iki yüz kırk üç çarpı burada ne var? on üzeri beş. Bunu da şöyle yazarız. iki yüz kırk üç üçün dördüncü kuvvetidir. üçün dördüncü kuvveti. onun beşinci kuvvetini parçalıyorum. onun dördüncü kuvveti çarpı on. Yani burası ne oldu? otuz üzeri dört çarpı on. Peki bunu niye yazdım? Çünkü güçleri oranını bunu vermiş. Yani güç buradan buraya geçtiğinde sürekli otuzla çarpılıyor. Peki otuzla kaç kere çarpmış? dört kere çarpmış. Kimi çarpmış peki? onu. O zaman şu ilk gücümüz on olacak. Bunu bulduk. Peki o zaman buraya da on yazdık. Peki kaç kere çarpacağız? Yine aynı şekilde dört kere çarpacağız. Peki buradan buraya geldiğimizde kaç kere çarptık? dört kere. Kimle çarpacağız? onu onunla. Her seferinde on katı. Başlangıçtaki birimimiz bu. dört kere çarparsak on üzeri dört olur. E, kendi büyüklüğü zaten ondu. E, toplarsak üstlerini on üzeri beş yani Adana olacaktır. Evet, bu sorumuz böyle.